Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından getirdiğim abur cuburu deniyoruz. Evet arkadaşlar, içinden çıkarttım şöyle. Kutusu böyle. Arkadaşlar bunu şeyden getirdim. Makedonya'dan getirdim arkadaşlar. Makedonya uzak bir ülke. İçinden de şöyle çikolatamız. Hemen bir parça tadına bakıyoruz. Bakalım. Of. Böyle. İçi beyaz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun tadı çok güzel. Beğendim. Tadı aynı şeye benziyor yani. Bizim bakkallarda satılan Tadelle var ya arkadaşlar, o Tadella'ya benziyor arkadaşlar tadı. Çok güzel, ben beğendim arkadaşlar. Makedonya'dan getirmiş. Üstünün bir tanesinde Pioneer yazıyor. Pioneer ne demek bilmiyorum. Öbüründe de kalp var. Şu anda kamerada gözükmüyor ama neyse. Çok beğendim arkadaşlar. Bayağı iyi. Bunun fiyatı tamı tamına 3 dolar. Evet, 3 dolar bu. Bunun fiyatı. Normalde büyüktü. Ben şimdi yarısını böldüm. Öbür yarısını bıraktım. Normalde büyük yani şöyle falan da. Çok güzel. Yazılarını da anlayamıyorum ki, hepsi garip bir dilde. Markası Galep. Dış çikolata, içi şeymiş. İçi hani şu McDonald's'ın dondurmaları var ya. O dondurma kreması varmış içinde. Bence tadı çok güzel. Yani siz de denemelisiniz arkadaşlar.
Değer mi 3 dolar? Yani bence değmez yani. 100 Türk lirası tutuyor yani. 100 TL tutuyor. Bence buna değmez diye düşünüyorum. Siz de denediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bana göre bunun fiyatı 2 dolar, yani 60 TL. Yani 3 dolar 100 TL biraz fazla yani arkadaşlar. Bu fiyata güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da böyle yurtdışı abur cuburu dedim arkadaşlar. Eğer gene böyle farklı abur cuburları denememi istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 100 like gelirse arkadaşlar bu gene böyle şey çekerim arkadaşlar. A101 abur cuburlarını deniyoruz. A101'in kendi markası. Garip abur cuburlar yani. Bu çikolatayı da beğendim arkadaşlar. Böyle kutusu. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.